Uzaktan kumandalı araba yaptım. Bu arabayı nasıl yaptığımı ileriki videolarda açıklayacağım. Ama genel olarak bahsetmek gerekirse attiny13A kullandım. Hem gönderici hem alıcı devresinde. Bunun gömülü C kodunu video açıklamasında paylaşacağım. Yazdığım gömülü C kodunu GitHub hesabıma koydum. Onu video açıklamasında vereceğim. Baskı devre için EasyEDA programını kullandım. Bunda baskı devreyi lazer bir yazıcıdan çıkartıp üzerine basıp asitle erittim ve PCB'yi tasarladım. Gördüğünüz bu plastik parçaları Blender programında çizdim. Pil tutacağı da dahil. Onları 3 boyutlu yazıcıdan çıkardım.